Hadi kapatsınlar.
Ya bir şey diyeceğim.
Şu an başlamadın Gizem değil mi videoyu çekmeye?
Pastayı kim götürecek? Pastayı kim götürecek?
Ben götüreceğim. Sen mi götürmek istiyorsun?
Gizem götürecekse kıskanacak.
Yalnız, yalnız şey, şemsiyenin sarısını ben, ben alacağım.
Hayır. Gidin başlayın.
Video oluyor bende.
Hadi başlayın.
Sen de Gizem'in telefonu alıp gelip fotoğraf çek Beste.
Ne? Sarısını ben alacağım.
Bekle.
Başlayın.
Ama sarı şemsiyeyi ben alacağım.
İyi ki doğdun Gizem.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
İyi ki doğdun Gizem.
Mutlu senelere.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi bakalım.
Siz üflemiyorsunuz gençler.
Hadi. Durun bir dakika, ben üfleyeyim sonra size üfleteceğim.
Olsun. <laughs>
Hadi sen niyetle niyetle üfleler.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Geldim.
Başka çocuk var mı?
Hepiniz gelin Gizem ablanın yanına.
Kızım bir dur.
Bir, iki, üç.
Tamam yakacaklar yakacaklar.
Tamam, sana üfleteceğim tekrardan.
Durun yakacaklar da yakacaklar.
Ali'ye bak Ali'ye, hayat. Ben sizi sonra tekrar üfleteceğim, tamam mı?
Ali'nin hayatı kaydı.
Ay bakışa bakar
Anne yak tekrardan.
Hemen bir tane çakmak rica ediyorum.
Tekrar yakalım.
Yakın yakın dedim oğlum şimdi üfleyecek.
Aslı versene mutfaktan çakmağı.
Ay bakışa
Gel teyzeciğim sen.
Hemen açtım hemen.
bak.
Bizim bütün doğum günlerimiz böyle oluyor.
Tabii, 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 tabii.
Biz ya geldik gelmiyoruz. Pasta gelmeyince koştur koştur.
Bana mı anlatıyorsun? Ee, ben çakmakçı başı.
Aa, bizim bütün doğum günlerimiz böyle diyorum.
Bak bak bak.
otuz sene yapıyoruz ya.
Mum üflendi.
Kaç defa yapıyoruz.
Şimdi.
Hadi. Hadi adası. Hep beraber.
Hadi bakalım.
Bir, hadi hep beraber bir daha yakılmayacak. Bir daha yakmayacak.
Herkese bir tane mum varmış.
Vallahi yemem o pastayı.
Hadi.
Tamam. Bir daha yok abla.
Aferin. Bravo. Hadi bakalım.
Ay.
Ali Kayra.
Aşağıdaki gelecek şimdi.
Şimdi az kaldı.
Abla.
Ben onu neden alıyorum?
Hayır, tut şunu, tut şunu bir ver bana. Tut şunu, zıplamasın.
Hayır, çakmakla bir tane mum verir misin bana?
Boş ver.
Ay yavrum. Gel anne.
Bak anne. Uzun seneler, uzun ömür versin yavrum.
Gel bir tanem sen de.
Nur annem.
İyi ki doğdun Ali.
Beni çekme, benimle görüşürken, tamam mı? Polis varmış, kızıyormuş hemen.
İyi ki doğdun.
Aha
Paylaşırsın.
Ondan sonra bitsin video. <laughs>
Tamam, ben sana yemin ediyorum sana büyüğünü alacağım.
Seni çok seviyorum.
Tamam mı? Tamam.
He, şimdi bir, şimdi bir de.
Oh.
Abla peçete versene.
Tamam aşkım,
Ali
Kesin kendimi
sağ ol.
Kayra.
çekerken yüzümü alamadım.
Ali Kayra.
<laughs>
Ali Kayra.
Aferin oğlum.
Oh.
Ali Kayra'nın şu an umurunda değil.
Ali Kayra gelir misin benimle mutfağa?
Hadi video bitmesin ya.
Sana ihtiyacım var.
<laughs> Beste pasta kesiyordu galiba.
Hadi tamam.
Beste el salla da öyle bitirelim videoyu. <laughs>
Anneciğim. Hayır, daha bitirmeyelim. Ne oldu? Ne diyor? Hadi bakalım, al bunu.
Aa, Aa ben bundan bir tane yemiştim.
Al sen de bunu. Al bunu sen de. Al aşkım sen de.
Aa, şemsiye. Ben istiyordum. Şemsiye.
Yeşil vereyim ben sana.
Oley. Bende de şu var. Bunu yemiş.
Aşkım kırmızı. Oh. Tamam.
Yağmurda tepiniyor.
Hadi bakalım, afiyet olsun.